Arkadaşlar selam. Bugün heronpuppy ile birlikte Secret Killer isimli bir oyundayız. Bu oyun Murder Mystery'e çok benziyor ama ikimiz de ilk defa oynayacağız. Sanırım gizli bir katil var oyunda. Bence Prison'u seçelim. Ama Factory seçildi.
Seçtim.
Hoş geldin.
Seçtim artık. Hoş bulduk. Hadi bakalım. Murder Mystery'e çok benziyor. Bakalım nasıl bir oyunmuş.
Evet.
Heh, Innocent.
Ben de Innocent'im.
Kaçıyorum.
Tamam. Şimdi ben gördüm galiba katili. Katil böyle
Katil canavar. Aynen. Aynen.
canavara dönüşüyor ama sanırım insana da dönüşüyor.
Aa, o kadar bilmiyorum. Allah o ne öyle zebani gibi bir şey.
Bir bakalım.
Kaç.
Orada ama Şerif de orada. Şerif onu belki vurabilir. Aa, geliyor geliyor, gel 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 gidelim.
Kaçın kaçın kaç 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 kaçın.
Şerif vursana onu. Burada gizemli bölgeler falan var mı acaba saklanacak?
Şerif onu vurma şansı yok. Bence vardır. Kurcalamak lazım. Bakmak lazım. Bu arada Şerif'in onu vurma ihtimali yok. Öldü galiba Şerif.
Gerçekten.
Bakayım.
Şimdi oy!
Oy.
Katil arkamda. Katil arkamda. Ya benim arkamda. Buraya girebilir mi acaba? Arkamda vallahi.
Silah nerede?
Vallahi arkamda. Yardım yardım. Yardım.
Silahı bulamadılar. Şu anda bir uzay istasyonu gibi bir yerdeyiz sanırım.
Ben öldüm arkadaşlar. Bakın. <laughs>
Çocuk iyi oynuyor ya. Fena kovalamıyor.
Çok kötü kovalıyor. Neredesiniz? Heh, yukarıdasınız.
Aşağıda. Biz yukarıdayız. Hayatta kalmaya çalışıyoruz şu an.
Aa, bak buraya saklanmışlar sanırım. Buraya katil giremiyor.
Var var yer. Aa öldürdüler.
Oo.
Vay. Murder murder neredesin? Benim niye burada şeyim var? 465 5 diyor.
Benim de öyle.
Sen ha hepimizin kendimizinki görünüyor.
Oyun Murder Mystery'e çok benziyor. Günlük spin hakkımız var.
Alışveriş merkezi.
Gel çevirelim.
Aa çevir Allah.
Bana da geldi.
Hadi ben bir murder olayım ya.
Hayır.
Ben bir murder olayım ya.
Ben innocent'im.
Olamadık. Ben olamadım.
Doğru söyle. Bak kandırabilirsin, bilemiyorum.
Murder olamadım arkadaşlar ya.
Yalan söylüyorsun.
Olmak istiyordum ama.
Yalan söylüyorsun.
Hayır hayır murder değilim ya. Canavar oluyorsun murder olduğunda zaten.
Hayır. Hayır, canavara dönüşebilirsin ama bir anda.
Yo.
Doğru söyle. Doğru söyle. Ya gelme.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Maden haritasındayız. Her yerden de geçiş var. Daha hala murder'ı görmedik bu arada. Aa odaların içi.
Oo, gizli bölme.
Aa murder orada, tabanca da orada. Murder orada, tabanca da. Aa dönüştü. Tabancayı aldım. Ah be.
Ne oldu?
Tabancayı aldım ve öldüm. Tabancayı aldım ve öldüm.
Tabancayı aldı çocuk. Vur vur. Vur onu. Ya Allah seni ne yapmasın.
Vuramadı, kız öldü.
Murder çok. Aa, şelalenin içinde gizemli bölme varmış.
Ya.
Aynen, buraya girmişler ve ölmüşler bu arada.
Ya orada arkadaşlar görüyorum silahı ama murder orada.
Bir şey söyleyeceğim. Bir tek sen kaldın neredeyse.
Gerçekten.
Gerçekten herkes öldü.
Yok yok.
Dönüştü şu anda.
Dönüştü şu anda, gördüm onu.
Vay, çok iyiymiş bu oyun. Dönüşme olduğu için çok iyi arkadaşlar. Taktik kasarsın yani bayağı bir.
Yani kimin murder olduğunu göremiyorsunuz.
Aynen. Ben mesela şu an söylemeyeceğim eğlencesi olsun diye kimin murder olduğunu.
Ama ben çocuğu gördüm.
Ha, gördün mü?
Evet gördüm.
Bir tek sen kaldın ve seni arıyor. <laughs> Hadi geçmiş olsun.
Geçmiş olmasın çünkü ben silahı aldım.
Murder murder neredesin? Aha, gelmekten vazgeçti. Sanırım silah aldığını gördü. Pustu şu an. Oha, dönüşüyor.
Dönüştü.
Ben Ten gibi dönüşüyor. Ben Ten gibi dönüşüyor. Be now.
Geliyor.
Bak.
Geliyor.
Çok dikkat et. Bir tek sen varsın orada, biri daha var mı? Bir tek sensin.
Kazandım.
Herkes gitmiş. Oo, hadi bakayım.
<laughs>
Tebrikler.
Teşekkürler.
House bölümü, ev bölümü.
<laughs> House olsun.
Aynen.
Dansıma bak.
Bakayım. Oo, güzel. Ya ben bir monster olsam çok iyi olacak ya.
Hayır.
Aa, ben şey oldum, şerif oldum.
Öyle mi?
Aynen.
Ya inanmıyorum. Sen var ya bir anda böyle murder...
Gerçekten şerif oldum.
Gerçekten tamam. Burada gizli bölmeler var mı? Bir bakalım arkadaşlar. Oralara saklanabiliriz.
Canavarı görmemiz lazım bu arada.
Canavar bir anda öldürmek için yaratığa dönüşüyor. Yani ne oldu?
Ah, beni gördü, öldürdü. Beni öldürdü. Silahın bende olduğunu anladı.
Aha gördüm aşağıda. Allah geliyor.
Merdivende silah.
Tamam tamam. Alacağım.
Silah merdivende. Tüh be, vuracaktık onu ya.
Silah aldım. Ah be.
Silahı aldırtmıyor. Orada duruyor. Pusmuş oraya.
Oo, ebe başından ayrıl.
Oo, herkes öldü silahın olduğu yerde.
Yani ebe başından ayrıl. Hadi bakalım sen yaparsın. Hadi hadi.
Öldüler bence onlar.
Silah aldılar aldılar. Çocuk aldı.
O kızı kovalıyor.
Hadi onu öldür. Öldür.
Yakaladı kızı.
Ya öldüremedi.
Oy. Bu Monster kazandı, sana söyleyeyim.
Öldüremedi.
Monster aldı.
Ya arkadaşlar. Nerede?
Monster aldı.
Aldı değil mi?
Aa, nasıl vuramadı? Aha, vurdu. Bir tane kişi kaldı sadece.
Hadi hadi hadi. Vur. Vuramadı.
Vuramadı. Öldü.
Vuramadı, öldü.
Öldü öldü.
Öldü. Aa vuramadı.
Öldü bu. Bence de öldü.
Hadi.
Nasıl ölmüyor? Öldüremedi onu.
Öldüremedi ya. Bak bak ateş ateş ediyor çocuk ama ölmüyor. Aa.
Öldü. Monster kazandı. Game ended. <laughs> Ay canına be.
<laughs>
Monster'a bak sen ya. Zaten elimde benim gördü. Anında beni görür görmez yazdı kafayı direkt. Sonra geldi yanıma pat.
Gerçekten.
Prison seçiyorum.
Prison seçiyorum.
Prison'da oynamadık.
Murder murder neredesin?
Arkadaşlar bu arada videomu beğendiyseniz like atmayı ve yorum atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, Ceren'de böyle çekiyoruz. Sizlerden de like istiyoruz. Ah be abi, olmuyoruz ya.
Yok yok, ben de değilim. Ay kafam sıkıştı.
Prison mu burası?
Prison.
Oy! Dakika bir gol bir, ben direkt canavarın önüne çıktım.
Ne oldu?
Öldüm.
Öldün mü?
Aynen.
Burada kapılar var arkadaşlar.
Lavlı canavar geliyor. Ha, canavar öyle bir koşuyor ki silah olan bunu vurur yani bence.
Gerçekten dümdüz mü koşuyor?
Silah olan vurabilir. Aynen. Dümdüz koşuyor harbiden.
Şu anda herkes aynı yerde. Yani inanamazsın. Hepimiz aynı yerdeyiz.
O sizin orada olduğunuz... Aha öldü, ben sana söyledim.
Öldü.
Vurdular.
<laughs>
Hayır, böyle koşarsan direkt ölürsün zaten. Taktik kasması lazım.
Aynen.
Dönüşebiliyorsun çünkü.
Evet. Direkt dönüşeceksin. Sinsi sinsi ilerleyeceksin.
Factory. Kesinlikle öyle.
Ben
Shop'ta tabancamız var. Aa, canavara dönüşme şekilleri var.
evet, canavarlar var.
Power Star varmış.
Ben alabilirim şimdi. Biraz para biriktirmişim.
Ben ne olduğumu göremedim. Kapattım ekranı. Niye öyle oldu?
<laughs>
Tamam, canavar değilim.
Ben de innocent'im. Oo, ne kadar güzel bir haritaymış bu. Burada böyle bir şey gördüm.
Bu ne? Ofis haritası. Burada kesin gizemli yerler vardır ya.
Ben şu an gizemli yerleri arıyorum. Yanımda da bir kız var.
Tuvalete girdim.
İnşallah bunlardan biri değildir killer.
Bakıyorum, yok gizemli.
O arcade salonu var.
Burası hangi bölümmüş ki ya böyle?
Ay canavar dönüştü ya. Canavar dönüştü.
Burası çok değişik bir yermiş bölümü.
Burası ofis olabilir.
Haritası. CEO.
Canavar aşağıda.
CEO odasına girdim. Ben CEO'nun odasındayım.
Canavar aşağıda.
CEO'nun odasında gizemli bir yer vardır.
Ben de tuvalete girdim valla.
Ben şu an bakıyorum burada CEO'nun odada gizemli bölümü var mı? Allah yok. Buraya gelmez inşallah.
Neredesin sen ya? Siyah'ın odası.
CEO'nun odasındayım.
Canavar geldi. Allah.
Ustum ben buraya. Hayatta çıkmam buradan.
Aa, gördüm Siyah'ın odasını.
Murder murder neredesin? Merhabalar.
<laughs> Ben murder'ım.
Murder murder neredesin? <laughs> Şaka yapıyorsun.
Ben murder'ım.
Hayır.
<laughs>
O zaman kime ateş ediyorlar? Vurdular. Hızlı bitiyor oyun.
Çok hızlı bitiyor.
Çünkü harita dar böyle, hemen öldürebiliyorsun.
Evet. Ne seçelim?
Prison oynamadık ya. Prison gelsin bu sefer. Sanırım az önce Prison değil de farklı bir şeydi.
Prison az önceki Prison değil miydi? Bence Prison'u oynadık.
Aa, Prison'muş bu. Yo, Prison şimdi oynadık. Ya bir kere canavar olayım ya.
Oo, gene ben de innocent'im ya.
Bir kere canavar olalım ya. Oy.
Ödüm kopuyor. Şöyle gelin shop'tan arkadaşlar sizinle birlikte. Burada silah paketi var. Güç paketi var. 720 para biriktirmişim ben bu arada. Tamam mı? Buradan ne açalım? Şöyle şey açalım. Silah paketi açayım. Ha. Skin paketi, silah paketi ve iki tane varmış.
Ben anlamadım canavar kim ya.
Önce skin paketi açalım. Burada bunlar varmış. Bunda ne varmış? Oo, pembe falan varmış. Mor varmış burada da, onu beğendim aslında. Ben bunu alacağım ve açayım. Hadi. Aa, mavi geldi. Rare geldi. Uuu, tamam. Bir tane de silah paketi açıyorum. Şu moru açayım gene.
Canavar dönüşmedi hala.
Kim acaba canavar?
Sen misin?
Yok değilim. Limon sarısı geldi. Bir tane daha açayım hadi.
Canavarı bulamadık hala.
Samuray gelseydi keşke. Tamam. Şimdi bunları takalım. Inventory'den limon sarısını takacağım. Burada da maviyi taktım. O epikmiş benim canavarım. Kendime canavar aldım. Görmen lazım.
Ben anlamadım.
Dönüştü.
Herkes ölüyor.
Dönüştü.
Dönüştü mü?
Evet, sesini duydum.
Ha, gördüm. Silahın olduğu yerde. O gidince oradan silahı alacağım.
Harita o kadar küçük ki burada hiçbir yer yok.
Otomatik etrafa vuruyor. Silahı aldırtmayacak. Silah almaya giden herkes ölür. Takılmış gibi görünüyor orada.
Hadi al.
Ha, oradan girmemiz lazım.
Aldın.
Aldım.
Vur, vur.
Vuramadım kız.
<laughs> Vur.
<laughs> Vurdum.
Oo, helal sana.
Tam kafadan vurdum.
<laughs>
Heronpuppy. Heronpuppy. Günü kurtaran heronpuppy.
Level atladım. Mall.
Alışveriş merkezi.
Aynen.
Burası güzel bir şeye benziyor bakalım.
Buradan grup, eğer oyunu beğenirseniz ve oyunun grubuna katılırsanız çok tatlı bir silah ve size canavar skin'i veriyormuş. Hadi.
Of ya, gene olmadı ya.
Ya.
Gerçekten gelmiyor ya.
Yeter artık ya.
Alışveriş merkezi.
Nereye gidelim? Burada gizemli bölgeler vardır kesin.
Oo, bak bir şey söyleyeyim mi? Ağacın içindeyim şu anda.
Orada kal, yakalanmazsın bence.
Bence de çok iyi çünkü. Çok iyi bir yer yani.
O sensin.
<laughs>
Var ya hiç beklemiyordum gerçekten. Beni yakalayamazsın ama sadece benim peşime düşme bence. Ben öyle kolay yakalanmam.
Kim? Arkadaşlar hiç kimseyi yakalayamadım ya.
Oo,
Vallahi.
beni hayatta bulamazsın. Beni hayatta bulamazsın.
Sen nereye gittin?
Hayatta bulamazsın beni.
Neredesin?
Murder murder neredesin? Murder murder neredesin?
Neredesin? Söyle.
Bul herkesi bul öldürmen lazım.
Aa, hayır.
Vurdular, vurdular, vurdular. <laughs>
<laughs> Ben de onu vurmuştum ya. İlk defa murder oldum, onda da öldüm. Son.
Direkt dönüştün.
Hadi sen de dönüş de öyle kapatalım.
Prison. Space Station. Tamam. Space Station. Şimdi bende sıra büyük ihtimalle. Arka arkaya girdiğimiz için.
Evet.
Bakalım şans sırası bende mi arkadaşlar? Haydi bakalım. Canavar Puppy geliyor. Canavar da nasıl oynanıyor acaba? Ya normalim gene ya.
Yalan söylüyor. İnanmıyorum.
Gerçekten normalim.
Ben gerçekten inanmıyorum.
Gerçekten normalim.
Gerçekten inanmıyorum.
Gelmedi, gelmedi, gelmedi.
İnanmıyorum sana.
Abi Murder oyunlarında bana böyle hemen gelmiyor zaten. Hep böyle oluyor.
Arkadaşlar kesin murder. Size söyleyeyim kesin yani.
Burada da Space'te oynadık mı şimdi ilk defa mı oynuyoruz? Aşırı değişik bir yermiş gerçekten.
Burada oynadık.
Kapı kapı. Oy!
Ne oldu?
Keşke o kapıyı açmayaydım.
Ne oldu?
Canavar geldi.
Ya öl ya hayır ses falan gelmedi. Şaka yapıyor bana.
Bir kişi daha öldü. Aynen aynen canavar burada. Geliyor bak. Dönüştü. Çok değişik bir tipi var canavarın.
Nasıl?
Aşırı değişik.
Ayıp.
Ha burada bir bölüm daha oynamıştık.
Arkadaşlar canavarı gördüm.
Aha görünmezlik açtı.
Ne?
Aynen görünmezliği falan var.
Ciddi misin?
Az önce sanki görünmez oldu bir gitti geldi gibi. Hepinizi gördü orada.
Ya silahım vardı.
O burası istasyonun üst merkeziymiş.
Silahım vardı biliyor musun? Görünmezlik açtı.
Burayı ilk defa gördüm.
Hadi onu vurun. Vur. Vur onu. Kız vur. Vur.
Ne yapıyor bu ya? Kız orada nereye vuruyor?
Vur. Ya hadi hadi hadi.
Kaçtı.
Nerede? Hadi yaparsın. Yaparsın. Aa öldü.
Yakaladı.
Öldü. Oha ya ne oluyor? Ha bu çocuk.
Bir kişi kaldı.
Bu çocuk değil mi?
Evet bir kişi kaldı onu arıyor.
Onu da öldürdü.
Kazandı mı?
Vallahi bir...
Yo Bacon var. İleride bir tane daha Bacon var.
Ha, şurada bir çocuk var.
Kaçıyor.
Aa o da öldü.
Kim kaldı arkadaşlar? <laughs> Ah, seni görüyorum burada ölmüş. <laughs>
Bacon var, bacon var. İleride bacon var bir tane.
Silah şurada. Silah başında bekliyor.
Fark etmez, kaybeder. Bacon öldürmediği için. Ha, Bacon burada geliyor o silaha doğru.
Bacon yapma.
Çocuk öyle normal oynuyor. Hiçbir şey yapmıyor. Geldi silaha doğru. Çocuk gördü, ona doğru geliyor.
Kardeş.
Arkadan dolaşıyor. Koşan silah.
Koş koş koş. Vur onu, vur. Vur. Aferin sana. Nerede? Vur.
Kanka önünde kanka.
Vur. Aferin.
Oo, Bacon'a bak.
Oo. <laughs>
Harbiden helal olsun ha. Bakalım şimdi olacak mıyım arkadaşlar?
Şimdi olacaksın bence.
Yani bir zahmet değil mi?
Ben çok kötü bir killer oldum ya.
Yapacak bir şey yok. İlk defa oynadığımız için şimdi ben de büyük ihtimalle ona yakın bir şey oynayacağım gibi görünüyor.
Hadi bakalım geldi.
Hadi ya hadi. 65 ya şansım. Şaka gibi şerif oldum gerçekten de.
Gerçekten.
Gerçekten. Neyse bunu da oynayalım artık, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Beni master yapmıyor oyunlar.
Hayır hayır, inan.
Beni hiçbir şekilde master yapmıyor. Hızlı bitirirsek eğer bir sonraki bölüme bakalım.
Yanımda dur bari madem silah sende.
Kimde olduğumu göstermeyeceğim. Bana dönüşüp saldırmasın.
Sizce kim?
Aramızdan birisi dönüşüp saldırmıyor şu an kimseye.
Bir şey değil mi? Uzaklara gidelim. Herkese toplu bir şekilde.
Aa, benim üstümde silah görünüyor sanki. Herkese var.
Hayır hayır, görünmüyor. Aha.
Dönüştü dönüştü. Sesler çıktı.
Aha. Aha, aha aşağıdan. Aşağıda aşağıda. Bence şey, şapkalı çocuk. Bir dakika. Bir dakika. Gelme üstümüze. Gelme.
Hangi çocuk acaba?
Gitme gitme gitme. O olabilir, o olabilir.
Bu mu?
O olabilir, bilmiyorum, görmedim görmedim. Görmedim. Aşağıda öldü çünkü o aşağıdan geldi. O oymuş ya.
Ah, evet oymuş ya. Ay, dönüşüp saldırıyor.
Ya oymuş, gördün mü? Keşke sana vurdursaymışım.
Tahmin edip keşke ateş etseymişim.
Evet, çünkü aşağıdan gelişini gördüm. Sinsi seni. Sinsi.
Herkes öldürdü orada.
Ya böyle çok gıcık oynuyor ya. <laughs> Arkadaşlar çok gıcık gerçekten. Çok güzel bir oyunmuş.
Kazandı ya çocuk harbiden, helal olsun. Hadi bu el bir monster olayım arkadaşlar ya.
Evet. Hadi banka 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 banka.
Biz de bir monster olalım. Banka banka. Güzel, bayağı da bir haritası var oyunun bence.
Evet, bence de güzelmiş bu, böyle dönüşmek falan iyiymiş.
Bence de Murder'dan ya, Murder da eğlenceli de daha farklı. Heh, sonunda.
Allah, kaçacak yer var.
Sonunda oldum.
Ben buraya saklanacağım.
Oo, banka.
Ben buraya saklandım. İnşallah beni görmezsin.
İnşallah beni görmezsin.
Ya nasıl ölmüyor bu? Hile açmış.
Yok yok, biraz zor ölüyor.
O kırmızılıyı <laughs> öldürdüm.
O çocuğu öldürdün mü direkt şu iyi oynayanı?
Evet.
İyi. Ay sesler geliyor, birileri ölüyor. Aha Şerif çıktı. Dikkat et. Dışarıda neler oluyor bilmiyorum. Şerif. Oo, ne oluyor dışarıda, herkes sırayla ölüyor.
Allah verdi saldıracaksın. Allah verdi saldıracaksın.
Bak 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 neler oluyor. Silah şu anda. Aldı birisi silahı. Silah aldı, dikkat et. Dikkat et.
Nasıl ölmüyor bu?
Dikkat et diyorum, Murder'a yardım ediyorum ya. Aha. Aha tek ben mi kaldım?
Bir, bin kere tıklamak gerekiyor gerçekten öldürmek için.
Tek ben mi kaldım arkadaşlar? Yok, sesler geliyor, ayak sesleri. Bak bak dönüştü gene.
Nerede? Murder nerede? Murder nerede? Burada bir yerde galiba. Hepimiz öldük. Yardıma ihtiyacımız var.
Aa, <laughs> aa, aa, nasıl oynuyor?
Yardım edin. Murder buralarda bir yerde olabilir.
Asla çıkmayacağım yerimden, sakın söylemeyin yerimi, tamam mı?
Yardım edin. Murder buralarda bir yerde olabilir.
Kimse yerimi söylemesin. Burayı asla bulamaz. Burayı asla bulamaz.
Yardım edin. Murder burada bir yerde olabilir. <laughs> Neredesiniz ya?
Vallahi burayı asla bulamaz. Sakın sakın yerimi söylemeyin.
Ya demek öyle.
Evet.
Bakalım neredesiniz?
Allah Allah. Ay arkadaşlar çok korkunç vallahi. Ne yaptın? Oraya saklandın mı?
Ya neredesiniz ya? Pustular yine arkadaşlar.
Ebe başından ayrıl. Silah başından ayrıl. Gideceğim, silah alacağım şimdi. Biz böyle pusarak oynamayız. <laughs> Neredesin?
Bulacağım.
Bak özel güç falan kullanma.
Silah almaya da gitmiyorlar arkadaşlar.
Silah almaya geleceğim de başından ayrılmıyorsun ki.
Allah Allah. 27 saniye kaldı, bulamadım hala.
Neredesin?
Murder murder neredesin?
Ya silah almıştım ya.
Nereye saklanmıştın ya?
<laughs> Bir yere girdim. Videoda görürsün.
İyi tamam bakalım. Arkadaşlar teşekkür ederiz izlediğiniz için.
Arkadaşlar İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bay bay.